Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolunda gidiyordur sizler için. Bugün sizlerle beraber Bitcoin ve altcoin'lerde neler oluyor bunlarla ilgili konuşuyor olacağız arkadaşlar. Öncelikli olarak her şeyden önce sonda söyleyeceğim şeyi başta söyleyeyim. Lütfen kanala abone olun arkadaşlar. Bir de beğenirseniz bu videoyu çok mutlu olurum. Bunu söylemek zorundayım, yoksa sonda söylediğim zaman insanlar kaçırıyor, genellikle sona kadar izlenmiyor. O yüzden ilk başta söyleyeyim dedim. Şimdi arkadaşlar önümüzdeki süreçte neler bizleri bekliyor bunlarla ilgili konuşacağız. Öncelikli olarak şunu söylemem gerekiyor. Bitcoin yataydaki, yani uzun süredirden de kastım ayın 21'inden beridir aslında. Yani geçtiğimiz Kasım'ın 21'inden beridir. Aynı seviyelerde böyle izliyoruz biliyorsunuz ki. Ve bugün bence bu iş burada bitecek. Yani bu yatay banttan artık çıkacağız. Ya yukarı yönlü ya aşağı yönlü ama %70 oranda hala aynı düşünce içerisindeyim. Aşağıya doğru devam edeceğini düşünüyorum. Hatta ve hatta gece saat 3'te, yani haftalık kapanışında arkadaşlar bakın tam bu noktaya geldi, dokundu. Pardon, burada kapattı. Şimdi tekrardan bir yukarıya gidiyor. Muhtemelen buraya bir dokunacak. Ondan sonrasında da tekrar aşağıya düşeceğimizi düşünüyorum. Böyle olmak zorunda değil tabii ki. Dediğim gibi yani aşağıda gidebilir. Aşağı gitmesi, pardon yukarıda gidebilir. Aşağı gitmesi illaki yani zorunlu değil ama şu anki gidişatımız maalesef bunu gösteriyor. Aşağı doğru devam edeceğimizi gösteriyor bana. Böyle hani değişiklik ne zaman olur diyeceksiniz. Öncelikli olarak bu alanın üzerinde bir kırmamız, kapatmamız gerekiyor. Ondan sonrasında da en azından haftalık bir kapanış yapmamız gerekiyor bu alanın üzerinde. Şu anda öyle bir şey görmüyoruz. Peki bu ne kadar zamandır olan bir şey diyeceksiniz. Epey zamandır olan bir şey arkadaşlar. Bu geçtiğimiz Ekim ayından beridir, 5 Ekim'den beridir düşüş trendimiz. Ve bu düşüş trendini henüz herhangi bir noktada kıramadı. İki kere yukarıya gidecek gibi yaptı. Fakat kıramadı yukarı yönlü. Şu anda da shortları patlatmaya devam ediyorlar. Bir shortlara bir daha bakalım şuradan 30 günlükte. Evet, şu anda gördüğünüz üzere yukarıdaki likidasyonla aşağıdaki likidasyon birbirine yaklaşmaya başlamış. Tabii ki hala yukarıdaki yani shortlar hala daha fazla ki böyle olması da normal zaten. Çünkü kafamıza basmaya devam ediyorlar. Fakat netice itibariyle arkadaşlar bizim şu anda net bir şey söylememiz imkansız. Yani kesin yukarıya gideceğiz veya kesin aşağı gideceğiz gibi bir şey söyleyemeyiz. Burada sadece dikkatimi çeken şey çok yakın bir alan olan 91 bin seviyesinde ciddi bir short alımı var.
Bunu belki likidasyon için buralara kadar çekebilirler mi diye düşünüyorum şu anda fiyatı açıkçası. 91 bin seviyesine de evet gelebilir yani. Sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Burada ciddi bir seviye var çünkü. İnsanlar buraya koymuş şu anda şeyi, öyle gözüküyor. Evet. Bunun dışında arkadaşlar aşağı yönlü devam edeceğimizi dediğim gibi düşünüyorum. Peki nereye kadar düşecek diyeceksiniz. Kanalı ilk kez izleyenler varsa tekrar etmekte fayda var. Arkadaşlar 74 bin seviyelerine kadar bir düşüş gelmesini bekliyorum maalesef. Bu noktalardan daha büyük alım yapacak olan işte enstitülerin, BlackRock gibi firmaların, onun dışında işte balinaların, onun dışında devletlerin, bankaların, bunun dışında işte aklınıza gelebilecek işte bu Michael Saylor gibi bir sürü influencer'ın vesaire tekrardan alım yapacağını düşünüyorum. 74 bine gelene kadar ama fiyatlar oyalamaya devam edeceklerdir. Ve şu anda henüz quantitative tightening evet bitmiş olsa dahi henüz biz quantitative easing'e geçmedik arkadaşlar. Dolayısıyla da şu anda böyle bir uçacak kaçacak gibisinden bir şeye girmenin pek bir anlamı olmadığını düşünüyorum. Yani para basımları henüz şu anda net bir şekilde başladı diyemiyoruz. Yani başladılar ama stealth bir şekilde, yani üstü kapalı bir şekilde başladılar. Bunun gerçekten hani tam anlamıyla bir para basım sürecine girmiş olduğumuzu anlamamız için çok ciddi şekilde ekonomide iyileşmeler görmemiz gerekiyor. Altcoin'lere ve Bitcoin'lere ciddi şekilde para girdiğini görmemiz gerekiyor. Şu anda öyle bir şey olmadığına göre demek ki henüz para gevşeme durumuna geçmedik. Para basımlarına ciddi anlamda henüz başlamadık arkadaşlar. Bunun dışında Ethereum çok sağlam dayanıyor. 3000 seviyesine geri çektiler. Ama tabii ki Bitcoin düşerse Ethereum'un hiç şansı yok. O da yine 2950'lere ilk önce düşmek üzere. Ondan sonrasında da aşağıya doğru 2600'lere doğru yolculuğuna başlayacaktır diye düşünüyorum şahsen. Eğer ki Bitcoin aşağıya 74 binlere doğru yoluna başlarsa. Tabii ki o noktada duracağını zannetmiyorum Ethereum'un bu arada. 2100'lere kadar gitme olasılığı yüksek maalesef arkadaşlar. Böyle bir risk mevcut hala. Bunun dışında genel anlamıyla markete baktığımız zaman özellikle dominasyonda arkadaşlar şişme devam ediyor. Yani 60'a doğru tekrardan yükseliyor. Şu anda gördüğünüz üzere her ne kadar Bitcoin ve altcoin'lerde çok fazla bir çıkış yokmuş gibi gözükse de arkadaşlar şu anda sağlam bir para akışı mevcut Bitcoin'e. Altcoin'lerden yine para çıkıyor. Total markete baktığımız zaman, Total 3'e baktığımız zaman da aynı şeyi burada görebiliyoruz arkadaşlar. Şu anda bir yükseliş var ama çok maalesef kısır, limitli bir yükseliş şu anki çıkışımızda. Aynı şekilde Total 3, Total markette öyle pardon. Total markette de çıkışlar henüz şu anda net bir şekilde gözükmüyor. Ben Bitcoin'de en tepede olduğumuz için total marketine düşeceğine inanıyorum şahsen. Nereye düşecektir?
Bu mor çizgiye kadar çekebilirler diye tahmin ediyorum. Yani aşağıya doğru tekrardan bir yoklayacaklardır diye düşünüyorum arkadaşlar. En dibe kadar götürebilirler. Bunun dışında USDT dominansta bir düşüş durumu söz konusu. Hafiften bir para akımı durumu söz konusu. Bitcoin o yüzden sağlam durabiliyor biraz da ama yukarıya doğru tekrardan yükseltirlerse ve 6.8'lere kadar götürürlerse bunu tabii ki Bitcoin'de de ciddi bir düşüş olacaktır. Bunun dışında Others Domination'a baktığımız zaman yine aynı şekilde arkadaşlar görebiliyorsunuz. Yani burası kritik bir seviyeydi. Burayı test etmiş. Tekrar o seviyeye doğru gidiyoruz. Muhtemel olarak da tekrardan burayı test edeceğiz arkadaşlar. Maalesef şu anki durumumuz böyle. Yani para akmaya devam edecek dışarıya diye düşünüyorum şahsen. Şimdi bana soruyorsunuz abi o zaman çıkalım mı ne yapalım diye. Ben öyle bir şey söylemiyorum arkadaşlar. Ben sadece gördüğüm şeyi, okuduğum şeyi söylüyorum sizlere. Yani satın, çıkın, işte bakın 2 ay sonra gelin oradan girersiniz falan gibisinden bir şey kesinlikle söylemiyorum. Bu işin dip noktası diye bir şey yok arkadaşlar. Dip aramaktan vazgeçin. Alımlarınızı yaparsınız, beklersiniz. Alımlarınızdan sonra yükselecekse yükselir, yükselmeyecekse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yatırım dediğiniz şey böyle bir şeydir. Yatırım yaptığınız zaman yarın ne oldu bu diye bakmazsınız. Birkaç sene sonra bakarsınız. Gerçi bizim 4 senedir, 5 senedir içeride paramız var. Hala bekliyoruz. Evet, haklısınız ama netice itibariyle arkadaşlar marketin sizi memnun etmek gibi bir derdi yok. Marketin öyle bir çabası hiçbir zaman olmayacak arkadaşlar. O yüzden lütfen elinizdeki veriye odaklanın. Elinizdeki duruma odaklanın. Tamam mı? Bir de lütfen kaldıraçlı işlemlerden uzak durun ve aynı zamanda paranızı atacaksanız dahi buraya yarın kullanacağınız bir para olmasın bu. Gerçekten yatırım için ayırdığınız bir para olsun. Bu parayı koyarsanız buraya rahat edersiniz arkadaşlar. Öbür türlü rahat etme imkanınız maalesef yok. Evet, bunun dışında genel olarak altına baktığımız zaman da altın evet buradaki seviyesine gelmiş ve burayı aşmış. Şu anda yeni bir seviye arıyor arkadaşlar. Ben zaten buraya geleceğini çok uzun zamandır söylüyordum. 4376'ya. Buraya geldi ve geçti. Normalde bizim aşağıya gidip şu orta noktayı bir denememiz gerekiyordu. Şu anda arkadaşlar bu belirsizlik ortamı altına yaramış gözüküyor tekrardan. Gidebileceğimiz noktalar arkadaşlar buralar. Görüyorsunuz zaten. İlk gideceğimiz nokta burası. Ondan sonrasında bakacağız. Normalde ben buradan short bile açabilirdim ama yukarıya yönlü devam ediyor gördüğümüz kadarıyla şu anda Bitcoin ve pardon altın ve aynı zamanda Amerikan borsası da yükseliyor gördüğünüz üzere.
Nasdaq yani. Türkiye'de ise durumlar biraz farklı. Türkiye hala daha kırabilmiş değil tam anlamıyla. Haftalıkta burada iki tane kırılım görmemiz gerekiyor. Şu an henüz haftalıkta birinci kırılım var ama ikinci kırılım yok. Yani bunun üzerine atabilirsek o zaman kesin anlamda borsaya da para girecek demektir arkadaşlar. Borsaya para girecek, en son herhalde bizim markete, kripto markete para girecek gibi gözüküyor. Şu anda gidişat maalesef Bitcoin ve altcoin'lerin bir süre daha sürüneceği yönünde gözüküyor arkadaşlar maalesef. O yüzden biraz daha sabırlı olmakta fayda var. Yani ben sizlere kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermiyorum burada. İstiyorsanız satın çıkın, istiyorsanız yeni girişlerinizi yapın, o beni ilgilendirmez. Neresi alım noktasıdır diye soracak olursanız eğer, burası da bir alım noktasıdır. 80 bin noktası da bir alım noktasıdır. 74 bin noktası da bir alım noktasıdır arkadaşlar. Yani bunları şimdiden söylüyorum ki yarın öbür gün buradan alalım mı diye sormayın. Çünkü oralar alım noktalarıdır arkadaşlar. Buradan almayı düşünmüyorsanız, yani burası size riskli gözüküyorsa 80 bini bekleyin, 80 binden alın. 80 bin riskli gözüküyorsa 74 bini bekleyin, 74 binden alın. Ne kadar risk almak istiyorsanız o kadar alın. Ama şunu da unutmayın arkadaşlar, 74 bin diyorum ben diye oraya gidecek diye bir şey yok. Yani illaki 74 binden dönecek diye bir şey yok. Belki 72 binden dönecek, belki 68 binden dönecek, belki 60 binden dönecek. Ya da belki 81 binden dönecek. Bunu hiçbir zaman bilemeyeceğiz nereden döneceğini. O yüzden dip aramaktan vazgeçin, alımlarınızı yapın yapabileceğiniz oranda. Yani risk alabileceğiniz oranda almaya devam edin. Çok büyük paralar da yatırmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Yani bence kripto market arkadaşlar yatırılması gereken, diyelim ki 10 milyon paranız olsun, tamam mı? 1 milyonunu yatırmanız gerekiyor. Yani onda birini ancak yatırmanız gerekiyor. 10 bin liranız varsa da 1000 lirayla girmeniz gerekiyor. Yani biri 1000 yapma yeri burası, evet, ama aynı zamanda paranızı yok edebileceğiniz de bir ortam olduğunu unutmayın asla. Yani tuttuğunuz, aldığınız coinlerin hepsi delist bile olabilir. O yüzden arkadaşlar kesinlikle hani bu iş böyle %100 yukarıya çıkacak, %100 uçacağız kaçacağız şeklinde düşünmekten vazgeçin. Tabii ki olumlu konuşacağımız zamanlar da olacaktır ama şu anda o zamanlara henüz gelmedik. Gelmediğimizi düşünüyorum. En azından bir kırılım görmediğimiz sürece yukarı yönlü gelmediğini düşünmeye de devam edeceğim arkadaşlar. O yüzden lütfen riskinizi minimize edin. Düşük riskler almaya bakın şu önümüzdeki süreç içerisinde en azından burayı kırana kadar diyelim. Önümüzdeki ay bir şeylerin değişebileceğini düşünüyorum hala bu arada. Bu ayın sonunda da bekliyordum ama bu ayın sonunda bir şey kalmadı. Maalesef 74 bin lirada düşmediğimiz için henüz uygun fiyata gelmedi Bitcoin. O yüzden de bu ay sonunda artık bir şey olacağını zannetmiyorum. Yani bir Noel rallisi falan beklemiyorum ama bakalım, tabii ki belli de olmaz. Belki birkaç saat içinde yukarıya da kırabilirler. Belli olmaz. Evet arkadaşlar, şu anda durum böyle.
Akşam saat 7'de yine burada olacağım. Akşam burada olursanız beraber yayın yaparız. Yine durumları değerlendiriyor oluruz arkadaşlar. Çok teşekkürler buraya kadar izlediyseniz. Lütfen hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen bir abone olun. Bir de beğenirseniz videoyu çok mutlu olurum. Aşağıya da bir yorum atarsanız algoritmada öne çıkmamı sağlarsınız. Çok teşekkürler tekrardan. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.